Ölüm meleğinin yardımcıları, rahmet ve azap meleklerindendir. Bir insan vefat edeceği zaman ölüm meleği ile birlikte rahmet ve azap melekleri de hazır olur. Bu melekler eceli gelmiş olan mümine güzel surette görünüp, rıfk ile yumuşaklıkla muamele ederler. Ve müminin ruhuna, çık ey güzel cesette bulunan doygun ruh! Hamdedici ve Allah'ın rahmetiyle, güzelliklerle müjdelenmiş olarak çık ve Rabbine kavuş, diye hitap ederler. Yünün içinden çekilen dikenin yünden bir şeyler koparması gibi ruh da bedenden çıkarken cesedi paramparça edercesine bir acıyla bedeni terk eder. Mümine verilen bu müjde ve meleklerin güzel görünüşü ise, kılıçların vuruşundan daha şiddetli olan ölüm acılarını unutturur ve onu sevince gark eder. Ölümün şiddetini, şöyle bir kıyasla daha iyi anlatmak mümkündür. Bizim bir yerimize bir diken batınca yahut bir uzvumuz kesilince duyduğumuz acı, o anda oradan canın çekilmesi sebebiyledir. Bunu, bütün uzuvlardan acının çekilmesi anındaki duruma kıyaslarsak, ölüm acısının ne kadar şiddetli olacağı daha iyi anlaşılır. Vücudumuzu tedrici olarak terk eder, önce ayaklardan yukarı doğru çekilir, ayaklar soğumaya başlar. Daha sonra ise bacaklar ve daha yukarı kısımlardan çekilir ve gırtlağa gelince artık insanın dünya ile ilişkisi kesilir. Dünyayı göremez ve öteki aleme yönelmiş olur. Artık can boğaza dayanmıştır. Azrail aleyhisselam dünya ile irtibatı koparacak son hamleyi yapar ve ruhu kabzeder. Can artık boğazdan çıkmıştır. İyi bir kişi öldüğünde ruhlar aleminde muhteşem bir misk amber kokusu etrafa yayılır. Melekler o kişinin ruhunu taşımak isterler. Kötü biri öldüğünde ise iğrendirici ve pis bir koku etrafı sarar. Artık imtihan bitmiştir. İman etmenin veya tövbe etmenin hiçbir faydası kalmamıştır. Melekler o ruhu hemen yükseltmeye başlarlar. Dünya semasına varınca gök kapılarının kendisine açılmasını isterler. Böylece 7. kat semaya gelince Allahu Teala, kulum kitabını illiyuna, yani levh-i mahfuzun bir kıtasına yazın ve onu yeryüzüne iade edin. Ben onları topraktan yarattım. Yine toprağa çevireceğim ve ikinci defa ondan çıkaracağım, buyurur ve melekler ruhu yeryüzüne indirirler. Bu hadiseler çok kısa bir zamanda gerçekleşir ve bundan sonra ruh bedeniyle alakadar olmaya başlar. Ruh gelir bedeninin yanında durur. Eğer ölen kişi iyi biri ise birisi gelip cenaze namazını bir vakit sonra kaldırmayı teklif etse nimetlere, hayırlara kavuşmasını ertelediği için o ruh ona beddua eder. Eğer ölen kötü bir ruhsa o da gecikmeyi ister. Bir kişi gelip cenaze namazını erkene almak isterse, azaba daha erken gideceğinden dolayı o ruh ona lanet eder.
Ruh kendisini kimin yıkadığını, cenaze namazını kimin kaldırdığını, namazına kimlerin katıldığını görür. Ailesinin yakarışlarını, arkadaşlarının kendisi hakkında ne düşündüğünü duyar. Cenaze namazının ardından kabre varana kadar edilen sohbetlerin ne denli değiştiğine şahit olur. Çoktan futbol, siyaset ve para konuşmaya başlamıştılar. Aslında dünyada ne kadar da unutulmaya müsait bir cümle olduğunu görür. Kabre kadar kendi bedenini takip eder ve ceset kabre girdikten sonra da ruh cesede iade olunur. Kendisini defin etmeye gelenler birer birer dağılmaya başladığı zaman o gidenlerin ayakkabılarının seslerini kabirden işitir. Zaten herkes ona ancak kabrine kadar arkadaşlık edebilir. Dünyada iken teselli bulunan meseleler ise kabrin bu tarafında pek esassızdır. Derken siyah ve mavi renkli iki melek çıka gelir, Münker'den ve Nekir. Sesleri şiddetli gök gürültüsü ve gözleri çakan şimşek gibidir. Türleri yerde sürünür, kabri dişleriyle deşerler ve teftiş ederler. Cenaze mezara konduğu zaman kendisini teşyi edenlerin daha ayak sesleri kesilmemiştir ki, melekler kendisine soru sorarlar. Tam da o dakikada nurani bir şey gelir onun başucuna oturur. Bu onun namazıdır. Bir başka nurani şey ayak ucunda oturur. Onun sahir hayrat ve hasenatıdır. Bir başka nurani şey onun sağ tarafına oturur. Bu onun oruçudur. Bir başka nurani şey sol tarafında oturur, bu da onun zekatıdır. Bunlar, sağdan ve soldan kabri onun kemiklerini sıkmasına, canını yakmasına, sıkıntılar vermesine karşı korurlar. Melekler sorar. Rabbin kimdir? Derler. Mümin ruh, Rabbim Allah'tır der. Onlar, dinin nedir? Derler. Mümin ruh, dinim İslam'dır der. Onlar, bunları sana bildiren nedir? Derler. Allah'ın kitabını okudum, ona inandım ve tasdik ettim der. Bunun üzerine semadan bir ses gelir. Kulum doğru söyledi. Cennette makamını hazırlayınız. Onun için cennetten bir kapı açınız. Peygamberimiz aleyhisselamın ifadesine göre, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. Melekler kafir, münafık veya günahlar ruhu sorguya çektiklerinde ise, Rabbin kimdir? Derler. O da bilmiyorum, der. Onlar, dinin nedir? Derler, o da bilmiyorum der. Onlar, size kim peygamber olarak gönderildi? Peygamberiniz kimdir? Derler, o yine bilmiyorum der. Her ne kadar cevaplarını dünyadayken bilse de, yaşamadığı, gereğini yerine getirmediği gerçekleri orada söyleyemez. Çünkü burası, amellerle konuşulan yerdir. Bunun üzerine semadan bir ses, yalan söyledi, cehennemdeki yerini hazırlayınız der. Onun için cehenneme bir kapı açarlar.
Cehennemin harareti ve kokusu gelir, kabri daralır ve onu sıkıştırır. Çirkin yüzlü ve kötü elbiseli bir adam gelir ve ona şöyle der: Sana yazıklar olsun, vaad olduğun gün işte bugündür. Kötü ruh ona, sen de kimsin? Çirkin yüz kötülük getirdi. Der, salih amellerin nurani suretlere büründü, kötü amellerin ise kötü suretlere büründü bu alemde. Çirkin adam cevap verir. Ben senin çirkin amelinim der. Bunun üzerine, Rabbim, kıyameti koparma der. Sonra kör, sağır, dilsiz ve elinde balyoz olan birisi gelir. Elindeki bir dağı toz toprak edebilecek olan bir balyoz ile, kötü ruha vurur ve onu toprak ediverir. Sonra, Allah onu eski haline getirir, tekrar vurur. Öyle bir çığlık atar ki, insanlar ve cinlerden başka her şey onun feryadını işitir. Zeyd bin Sabit, radiyallahu anh anlatıyor, Allah Resulü aleyhisselatu vesselam ile Beni Neccar'a ait bir bahçedeydik. Efendimiz aleyhisselam bir katırın üstündeydi. O an katır bir tarafa doğru meyletmeye başladı, neredeyse Efendimiz'i üstünden atacaktı. O kadar hızlı bir tarafa gitmeye başladı ki, bir de baktık etrafımızda kabirler var. Bu kabirlerde kimler var biliyor musunuz? Diye sordu. Birisi evet ya Resulullah ben biliyorum dedi. Eğer sizler bu arkadaşlarınızı defnediyor olmasaydınız, ben şimdi burada Rabbime dua ederdim ki, kabirde azap görenlerin feryadını figanını size duyurmak isterdim. Eğer bu feryatları duysaydık belki kabirlere gidemeyecek, bir daha mezar kazamayacak, korkup ölülerimizi denizlere atacak, sahralara bırakıp kaçacaktık. Şeddad bin Evse de şöyle demiştir, ölüm, dünya ve ahiret musibetlerinin en korkuncudur. Eğer ölülerden biri kalkıp da, dünyadakilere ölümü haber verseydi, dünyadan faydalanamaz ve hiçbir şeyden lezzet alamazlardı.